Kalkmamız lazım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Pro Yasin Yiğit kanalımıza hoş geldiniz. Yanımda kardeşim Yasin Yiğit var.
Yemek istiyor musun? Merhaba arkadaşlar. Yemek istiyor musunuz?
Şimdi e, hemen oyunumuza geçelim.
Abi yemek istiyor musun?
Minecraft'a başlıyoruz. Minecraft serüvenimize başlıyoruz. Hemen oyunumuza geçelim. Oyunumuza başladık. Evet Yasin.
Bak şunu atayım sana.
Hayır, crafting table sende dursun. Ben chest'tekileri alayım.
Bu, bıraktım sana.
Tamam.
Oo. Al be.
Hemen şimdi ağaç toplamamız lazım. Oo, bir yerden iskelet sesi geliyor. Ne oluyor lan?
Bende e, balta var.
Yasin öldürsene şunu.
Dur.
Yasin ölüyorum.
Öldü.
Aferin, aferin lan. Maşallah.
Öldü.
Evet, evet arkadaşlar, ben de ölmek üzereyim.
Odun kırayım mı sana?
Bana yemek atsana.
Yemek mi?
Var mı sende yemek?
Var. Gel de dur.
Bende patatesten başka bir şey yok. Ha, sağ ol, ekmek. Dur ben bunları hemen yiyeyim.
Tamam, yedi karnım.
Biraz hızlı başladık arkadaşlar.
Bayağı hızlı başladık.
Şimdi bana baltayı at.
Ye- yemek istersen bana sor.
Bana baltayı at sen.
Tamam. Balta yapıyorum.
Tamam ver.
Şimdi ağaç var.
Şimdi sen şu koyunu öldür.
Tamam.
İneği öldür. Bulduğun koyunları ve hayvanları öldür. Tamam mı? Çünkü gece yatak yapacağız.
Ben şimdi koyunu öldüreceğim.
Koyunu öldür, onlardan yatak yapalım.
Daha, daha takıldım. Ya, tamam.
Tamam sen heyecanlanma, öldür.
Öldü. Aha buldum.
Bir sürü daha koyun bul.
Et buldum. Karnım açken yerim böyle, sana da atarım birazcık. Birazcık ağaç kıracağım. Ne söyleyeyim mi?
Hayır sen kırma, sen bize şey bul, yün bul Yasin.
Yün buldum sana bir tane.
Da bir tane yetmez, altı tane lazım.
İki tane yeter mi?
Yetmez, daha lazım.
Üç tane, beş tane.
Sen git gez.
Tamam. Ben koyun biraz.
Ölünce ben şeyi kapattım, envanteri koruyor. Evet arkadaşlar, şu an ağaç kesiyoruz.
Tekrardan oraya doğar mıyım?
Evet. Şu an ağaç kesiyoruz.
Yes mi?
Evet Yasin, yes. Şu an ağaç kesiyoruz.
Ben şu an koyun koyun arıyorum.
Evimizi tam olarak buraya yapacağım. Hiç uğraşmadan.
Abla.
Tamam sen koyun araya dur. Ben de ağaçları keseyim. Evimizi yapayım.
Şu an buluyorum.
Çünkü en mantıklısı burası yani.
Oğlum koyun yok gerçekten burada.
Şuradan. Aa ben buldum bir tane.
Bulamadım ya. Onu öldürsem beni ver.
Tamam sen, tamam sen gelme oralardan. Sen koyun ara. Tamam.
Aha bir ses duydum, koyunun sesi.
Doldu. Ay güzel.
Üç tane vardı etinde. Bir tane daha domuz buldum.
Kaçıyor. Kaçma lan. Bu arada acıkmışım. Et yiyeyim birazcık. Yedim. Abi böyle kasmam bitiyor gerçekten.
Tamam, bir şey olmaz. Sen
Zombi buradan çıkar arada. Bu arada tekrardan doğar mıyım?
doğarsın.
Yani. Oha. Buradan aşağı değil mi? Canım çok az kalmadı. Oy, bir karnım var. Abi. Ben nerelere girdim? Am bak şey buldum. Bunun ismi neydi abla?
Bakır mı? Oyuna yeni gelen bir maden. Ben buna haberim yok.
Tamam, bunu alıyorum.
Tamam al.
Bayağı süresi var. Ama mesela eşya almak istersen şey yaparız. Ben odun birazcık kazıyorum.
Odun kazma Yasin lütfen.
Tamam.
Koyun al. Koyun bul.
Kömür alayım mı?
Kömüre gerek yok şimdi.
Oğlum ateşi yakmayacağız mı?
Tamam da biz daha et bulamamışız ki neyi yakacağız?
Oğlum ben buldum zaten. Bir tane odun bulmuşum. Bu ne? Odun buraya koy. Konu alaka bilmiyorum. Canım çok az kaldı. Dur. Çıkıyorum.
Biz hemen gece olmadan önce evimizi yapmalıyız.
Ben sana bir geleyim ne eşyalarım varsa atayım mı?
Tamam sen gel chest'e koyarsın.
Tamam.
Daha chest'imiz yok ama.
Var yani de.
Neyse yaparız şimdi, dur. Gece olmak üzere arkadaşlar. Tahmini beş dakika falan kaldı.
Oğlum çıkıyorum şu an. Veya ben aşağılara düştüm. Dur. Çıkacak. Çıkıyorum ama yanlış yerden gitmişim. O yüzden bunu almam lazım. Oğlum.
Yine iskelet sesi geliyor ya.
Benim kalbim çok az. Bir yemek yemem lazım. Ben de ben de iskelet sesini duyacağım.
Ne oluyor abi, ne oluyor?
Tam da yemek yiyeyim dur. Yemeğim bitti bu ara. Ama şeyim bitecek. Kasmam.
Bilsin.
Zombi sesi.
Tam öldürdüm ben.
Ben
Abi evimizin yanında bir şey var arkadaşlar.
zombi.
Mağara var. Sürekli oradan doğup doğup bize doğru geliyorlar. Çok ağaçlık bir bölgeye şu an ev kurmak zorundayız.
Gece oluyor. Abi neredesin?
Yapabilecek bir şey yok. Doğduğum yerdeyim.
Evet, ben domuz buldum. Kasmam çok az kaldı. Burada zombi gelir mi? Öldürürse tekrardan geleceğim. Aa, bitti abi kasmam. Elimle vuracağım. Yapacak bir şey yok. Ama ölmem lazım.
Tam bir şey olmaz.
Et yiyeceğim.
Tamam. Tam da <clears throat> zamanında bitti gerçekten.
Dur bir dakika, zombi mi var? Gerçekten gerçekten çok var. Ben kendimi öldüreceğim gerçekten.
Yok yok sen koordinata gel. elli. Oo, sen bayağı aşağı inmişsin. Neyse en mantıklısı öl de doğ bari.
En ben nasıl öldüreceğim kendimi?
Bilmiyorum ki.
Ben su bu.
Seni zombi.
Kendimi boğulayım.
Tam en iyisi.
Boğulayım.
Çok komik.
Çünkü öyle ölüyor.
Aa, peşime geliyor.
Ama eşyalar gider mi?
Gitmez, envanteri korudu. Oh tamam.
Öldüm.
Evet şimdi Yasin benim yanıma gelmek için dışarıda şey var ama arkadaşlar.
Geldim. Aa, geldim.
Evet adını görüyorum. Bir saniye gel.
Bu ev mi?
Evet hemen şu deliğin oraya doğru gel. Hah, önde misin? Çabuk gel.
Bu mu?
Evet hemen içeri gir, kapayacağım. Gel. Gel gir.
Ama kapı koymadım.
Tamam. Tamam. Kapı koyacağım da dur daha koyamadım. <clears throat> Şunları koyayım.
E, benim sandıkta e,
Sen neler topladın bana ver şimdi bakalım.
bak bir tane domuz
Oo, dışarıda örümcek geziyor.
al. Et.
Chest'e koy, chest'e.
Tamam ver.
Ben hemen bir crafting table yapıyorum bir saniye.
Bende var bu arada.
Ver.
Atıyorum.
Hadi at sen.
Attım. Yanında.
Ver bak. Tamam çekil. Çekil. Heh.
Şimdi kıyafet'te ne yapayım abla?
Şimdi en iyisi bu kapı. Dur bir dakika şimdi sen çekil bir.
Ben bir tane buton koysam.
Butona gerek yok. Butona gerek yok.
Yatak ya ne yatak? Yatak nasıl oluyor bak. Ama bir tane e, küçüğümden var. Yün topla birazcık abla.
Tamam hayır sen hayır hayır yünleri koy bakayım buraya bir.
Tamam.
Şey, şey chest'e koy bakalım. Ay çok özür.
Al.
Vallahi bilerek yapmam tamam.
Tamam. Ee, ben ne almışımdır?
Yünleri ver.
Günleri mi verdim sana?
Evet.
Sen mi verdin?
Tamam ver bana ver.
Attım. Bir tane buldum. Sahip.
Hani çok öldürmüştün?
Oğlum bir tane buldum. Koyun bir tane yoktu. İki tane bulamadım ki. O...
Nasıl? Bir tane mi var Yasin? Neyse şimdi.
Evet.
Aç bakayım envanterini.
Ebatim mi?
Hı.
Bak. Gerçekten bir taneydi.
Tamam. Gerçekten bir tane var Yasin'de. Neyse şimdi dışarıda ne yapabiliriz?
Karnı acıktı mı?
Karnım acıktı ama yemek yememem lazım çünkü. Yasin sen şimdi burada dur. Ben madene gidiyorum.
Tamam. Tamam, ben baltam yok.
Yok madene gitmiyorum. Dur. Bana taht bütün envanterini chest'e koyar mısın ilk önce? Hadi.
Tamam.
Sen koy. Ben sana da yapacağım.
Bir sürü eşyamı mı koyayım?
Koy.
Toprak bulmuşum. Odun bulmuşum. Ka oyunun en başı kartı bulmuşum. Balık var bende bir tane. Hatta ba balık yağsın mı sen? Sana atayım mı?
Yok yok sen şimdi dur orada bir.
Tamam, ben bunları koyuyorum. Sana. Her şeyimi e, koydum abla.
Tamam. Dur geliyorum ben şimdi sana.
E, ne yapsam?
Sana ben şey yapacağım dur.
Kılıç yağsın.
Tamam. Dur ben şimdi sana şey yapacağım. Bir tane kılıç yapacağım.
Tamam.
Sonra kazma yapıyorum. Sonra bir de balta yapıyorum.
Bir de e, bir tane de kasma.
Bir tane de kürek yapıyorum. Tamam. Ben şimdi bunları chest'e koyuyorum. Sen al.
Bura üstü yapmak lazım.
Şimdi ama o kadar şeyimiz yok.
Evet.
Dur sen şunları al bir. Chest'i aç. Al.
Oha.
Taş olan hepsini al.
Ne?
Taş olan her şeyi al diyorum.
Taş. Bende bir tane taş var mı?
Şunları al şunları.
Tamam.
Hadi kazmanı baltanı al benle gel. Sen onları al.
Alamıyorum.
Alırsın alırsın gel.
Alıyorum. Ee, kürek aldım vermişim sağ ol. Bir de tamam. Her şeyi aldım şu an.
Tamam.
Ee, ben trene gideyim.
Sen etrafa kaz.
Tamam.
Aşağı inme daha çok.
Tamam ben
Sağa sola doğru bırak, bırak oyunda gibi yap, tamam mı?
tamam.
Biliyorsun zaten.
Evet biliyorum, eşyalarımı şimdi aldım. Ben şimdi madene mi gitsem yoksa zombi mi?
Madene gitme. Şimdi zombi öldürme. Gerek yok. Sen ilk gece şuraya git. Oyunun parlaklığını aç. Dışarı çıkma.
Ne?
Evet hadi in. Hadi sağa sola kaza dur sen.
Apa.
Yasin hadi.
Burayı kapatmışım.
Kapatma oğlum. Ha, etrafa kaz. Aşağı inme Yasin. Daha aşağı in demedim. Sağa sola kaz dedim.
Tamam ben onu topluyorum işte.
Tamam hadi taş topla.
Sekiz tane.
Oo.
Ama sonra geldi o kılıçlarını da kılıçlarını döverim.
Oraya gelmez, tamam korkma. Şimdi gece boyunca yapabileceğimiz tek şey mağara yapmak yani taş yapmak.
Abi
Yapacak bir şey yok.
ben be aldım be mesela.
Şunları hemen kazayım.
Ama yirmi tane yeterli mi? otuz tane.
Daha git git. Daha kömür bulana kadar git.
Gel bitti sonra söyleyeyim. Kum almışım gerçekten. Ne de bir sürü aldım ama yeterli mi?
Evimiz delik kaldı arkadaşlar. Evet tam da ona göre vallahi bir tane taş buldum. Çok güzel.
Bayağı buldum.
Taş buldum diyor ya. Tahta buldum ya. Allah için ya. Neyse şimdi açlıktan ağzımız koktuğu için arkadaşlar.
Ama yeterli bu kadar. Ama ben e, eve yemek koydum.
Tamam. Açlıktan ağzımız kokuyor.
Ama yeterli mi bu kadar?
Yasin bir dakika beni bir konuştur.
Tamam.
Ne ne?
Şey bu kadar yeterli mi bak?
Bakayım.
Şu kaç tane?
Aç otuz dokuz. İyi güzel chest'e koy.
Tamam.
Dur bakalım. Şunları ben bir tahta yapayım.
Şu an koydum.
Tamam. Şimdi sabah olunca videoyu bitirelim.
Aha yemek pişmiş abla. Aldım. Şimdi sana yemek atayım mı?
Dur ben dur ben bir tane daha chest yapayım.
Evet. Bir tane daha yap. Ben madende devam etmeyeceğim. Balta ağaç kıracağım. Baba.
Hmm.
Ama son giderse bana yardım et, anladın mı?
Tamam dur ben de geleceğim yanına dur.
Ben ağaç kıracağım abla, sen zombi öldür. Anladın mı?
Hmm.
Eve birazcık ağaç alacağım. Sonra ne yapacağım söyleyeyim. Ee, birazcık.
Patatesleri sen mi aldın?
Evet.
İyi neyse tamam.
İki tane mi var?
Evet iki taneydi tamam.
Ya, yani orada balık koydum bir tane. Yedin mi?
Hmm. Şu anlık bir şeye gerek yok galiba.
Bayağı alıyorum.
Şunu şunu da pişirebilirim.
Abi yardım et birazcık.
Bu arada fidelerin şeyleri
Ağaç kır birazcık yani. Sen
ama ben hareket edersem şey oluyor. Açlığım aha artıyor. Aha sabah olmuş. İyi iyi tamam.
Abla bir şey soracağım.
Ben etrafa bir gezinmeye çıkıyorum. Sen ağaç topla orada. Oo. Ne oluyor lan?
Aa ben de gör. Aa ben de.
Tamam dur.
Ölüyor.
Oo. Ben bayağı aşağı atladım ya.
Öldü. Öldü, kemik buldum.
İyi.
Oğlum ağaç kırarken sonra şey geldi. E, okçu adam geldi.
İskelet.
Evet.
Bayağı odun aldım, yeterli bu kadar ya. Ev sen çok...
Ee, öldü.
O karı söyledi sadece öldüğün için diye söyledi.
Neyse tamam, bir şey olmaz. Şey, ben şey bulmaya çalışıyorum.
Ama öldüğün için söyledim, doğru mu?
Aa koyun. Ulan tek koyun için oraya kadar gidilir mi lan?
Ama öldüğün için söyledin mi karı?
Tamam o konuştu, tam bir şey yok onda. Bir dakika arkadaşlar.
Tam evi aha. Bir tane daha isteyerek.
Hayır lütfen.
Ölüyorum, öldüm.
Hayır.
Aba.
Abi neyse ben de şunu alayım öleyim. Oh. Dur lan. Dur lan. Dur ulan ulan patlama lan. Aman rezillik ya. Vallahi.
Adam öldün abla.
Tamam dur ben.
Şimdi ben bu odunlara ağaç şeyleri koyayım, yandırayım. Yani pişireyim abla.
Tamam.
Bak kömürüm var mı benim? Yok. Aa, et pişmiş güzel. Ay, sen acıkmışım ben.
Şuralarda.
Ok bulmuşum abla. Birazcık aşımı yesem yemek
Tamam. Şu an sadece bir tane yatak. Uf. Yapabiliyoruz değil mi?
yemek yesem daha iyi olur.
Merhaba.
Yemek yesem daha iyi olur. Çünkü çok açım. Bitti. Şimdi benim kömür bulmam lazım.
Tamam.
Şimdi abim ben ne? Creeper. Aa, evi patlatacak. Evi patlat.
Sakın sakın sakın.
Evi patlattı.
Aman Yasin. Evin yanına niye gidiyorsun Creeper'la?
Tamam ben onu yapayım.
Neyse sen evi düzelt. Kara tahtalarla düzelt.
Abi sen yap bence, bir yapamam. Bir tane odun varmış.
Neyse arkadaşlar.
Abi şunu evi düzelt. Gerçekten öldü gel.
Tamam Yasin'cim başka bir şey hallediyorum. Yani hem patlatıyorsun hem... Oha. Ne oluyor lan?
Eve Creeper gelmeseydi daha iyi olurdu bence.
Ulan bir ses duydum.
Neyse artık odunla kapayacağım baba.
Felaket bir sesti.
Ağaç şey odunu kapatacağım. Baba.
Tamam.
Ağaç koydum. Ya Creeper gelmeseydi ben de ya ne yapayım abi? Videonun sonunda böyle yaptım.
Ben şimdi yanına nasıl geleceğim senin ya aman.
Gördüm sen ismini.
Gerçekten dünyanın en dağ yamacına.
İsmini gördüm.
Tamam.
Gelirim. Ben şimdi
Dur ben sen gelme, ben yanına geliyorum. Bir dakika dur oğlum ya.
buldum seni.
Takvimlerde bulurum seni.
Ama eve odun koydum.
Oo, oo gelme. O gelme.
Ananı sıçtım ananı.
Küfür yok, non küfür. Aa! Ay ay. Ulan çık çabuk gelsin. Çabuk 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 çabuk.
Çık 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 çık.
Kaç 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 kaç. Ölmedin değil mi? Oo bir tane daha creeper.
Ölmedim.
Bir tane daha creeper hapı yuttum. Hapı yuttum.
İnşallah evi patlatmaz.
Oo uzaklaşıyorum uzaklaşıyorum salak creeper. Aa! Aa!
Zombi geliyor. Ben onu da öldüreyim.
Öleceğim.
Ay yeter ya. Bir yerlerde patlatıp duruyorlar ya.
Öldü zombi.
İyi. Dur.
Abi burada eşyalar çıktı.
Koyun bulacağım. Ya kardeşim inek git artık ulan ya.
Tamam ben
Ya koyunun en çok çıktığı biyom bu değil mi? Daha nerede bunlar?
yemek buldum. Yedim. Oğlum evi e, düzelttim.
Tavuk. Söyle lan bana.
Aa ben aha koyun şey buldum.
Koyun.
E, koyun.
Hemen öldür. Ben de buldum.
Öldü mü? Öldü. Et buldum. Şimdi
Tamam, bir tane daha koyun lazım bize. Hadi hadi.
sen bularsan bana at eşya. Bu arada yemek yemem lazım çabuk.
Şu çiçekleri almam lazım.
Yemek yedim.
Yatakları mecbur kırmızıya boyayacağız sanırım.
Ama bence şey evi e, e, şey yapmam lazımdı. Ağaç koydum. Abi bir şey olur mu ağaç koysam?
Olmaz, tamam olmaz. Tamam ben hallederim. Sen koy. Sen evi şimdi kapa.
Şimdi ben madene gidiyorum. Evin yanında.
Yasin'cim dur, e, videoyu kapatacağım. Eve gelsen.
Oğlum eve gelmedim. Oğlum videoyu şimdi kapatma.
Aa, zombi köylüler var burada. Ne oluyoruz? Aa,
Odun topluyorum.
oyunum çok kötü donuyor. Peşime geliyorlar.
Abi oyunun kasıyor.
Benim de.
Benim kasmıyor.
Benim kasıyor. Neyse, daha yün, yün bulduk mu?
Benim yemeğim var mı? Var.
Biz kaç yün bulduk şimdi?
Ee, benim e, bir tane siyah, bir tane
üç, dört. Tamam hadi eve gel, yapabiliyoruz, gel.
tamam.
Gel gel gel, evimiz ne tarafta lan? Nerede lan bu ev?
Kömür buldum. Ee, eve kömür koyacağım abla senin için.
Aha aha gördüm, bu mu? Yasin ev nerede?
Ee, evi bak seni gördüm gördüm. İşaretini gördüm.
Ay.
Ben seni gördüm.
Ay bu tarafta. Tam dur dur, tam gördüm dur. Dur videoyu kapayacağız dur.
Ben e, bir şey buldum. Kömür buldum.
Tam evi kapadın mı?
Kapısını.
Ne oluyor ya aman.
Neredesin abla? Gel. Şu an yemek pişiriyorum. Aa, yemek pişiyor.
Hı, tamam dur.
Abla.
Bana tahta at.
Tatlı mı?
Kara tahtalardan at.
Böyle mi? Bundan mı istiyorsun?
Hayır, şunlardan istiyorum.
Tamam bundan da mı?
Hı hı.
Tamam. Attım.
Ver.
Kaç tane toplamışım?
Sağ ol. Çok güzel toplamışsın.
Bu, diğer sandıkta ne var?
Boş oda.
Tam buraya eşya ben koyayım. Gün oraya gün koyacağım.
Tamam, şimdi yataklarımızı yapıp videoyu kapayacağız.
Ee, siyah toprak koyacağım. Yatak yaparken gündüz de video yapalım abla.
Tamam.
Çünkü bu kadar olmaz.
Yarın, evet yarın yine video yapacağız.
Yarın da yapalım. Niye söyleme?
He.
Yarından ne toplayalım abla?
Yarın, yarın madene ineceğiz.
Tamam. Sonra ağaç toplayacağım ben arada. Sonra sonra çiğ et koyuyorum.
Şimdi yatak yapacağız.
Ama bir tane okum var. Onu koyuyorum. Başka bir şeyim yok. Ama
Neyse şimdi şöyle yapalım. Dur ya madenimizi şimdi kapayalım.
artık yeter.
Ee, dur. Dur yatak.
Ama
Bana yünleri at bakalım şimdi sen.
gün var mı? Bakayım sandıkta. Var.
Sen bana yünleri at.
E, siyah günüm var sadece bir tane. Ama bir tane var.
Tamam at.
Attım. Aldın mı?
Aldım.
Şimdi oyunda bir tane günüm var. Siyah günüm.
Tamam şimdi dur. İlk yatağı yaptım dur. Tamam dur.
Uyumak için nereye koyalım bu yatağı?
Dur.
Şimdi biz
En iyisi şöyle. Birini böyle, birini böyle koymak. Bilmiyorum ki sana yaptırmıyor. Neyse dur.
ver bana. Ver.
Hadi al senin olsun. Hadi koy yatağa.
Versene.
Vereceğim dur. Al. Koy yatağa.
Ha, vurma.
Koy. Yatak çok uzakta. Tamam. Neyse iyi oldu tamam.
Yatak uzakta diyor.
Neyse. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler ve oyunlar.
Uyuyorum.
Abone olmayı unutmayın. Sen de hadi kapat Yasin videoyu.
Tamam. Görüşürüz arkadaşlar.